Bağımsızlığımızın hediyesi bu yirmi üç Nisan'da evde kalacak, birlikte kutlayamayacağız. Ama biliyoruz ki tekrar birlikte olacağımız günler çok yakında. Ve siz yurdumuzun temeli, ülkemizin umudu, karanlıktan aydınlığa kavuşturduğumuz geleceğimizin teminatısınız. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler geleceğimizin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Atamızın armağan ettiği, memleketi asıl ışığa boğacak olan çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun.